Abilerim hoş geldiniz. Beklemiyordunuz değil mi? Hemen atalım abi. Üçlükleri sıkmaya başlayalım. Dakikayı falan da ayarladık. Artık maç kazanma vakti. Yeni imajımızla başa gösterdim. Yorum yapamadı kız. Şu, şu karizmaya bakar mısın amına koyayım ya? Abicim oynatsana şu maçı bana. Oynayalım mı Curry'e karşı ya? Bir Curry neymiş görelim. Neymiş numarası? Siyah formumuzla, ülkücü bıyığımızla galibiyet yemin ettik. Yeşil alabilir miyim biraz? Excellent, excellent. Tamam, tutturduk ritmi. Bozma ritmimi amına koyayım. Bozma. Geç atıyorsunuz ya. Ritme girmemiz lazım. Yani girdik girdik girdik. Girdik girdik hızlı hızlı hızlı. Zondayız abi. Attın. Bir daha bir daha bir daha bir daha. Bu kadar geç atıyorsunuz ki. Kaydı başlattık. Golden State deplasmanındayız. Alperen'le ilk beş başlıyoruz biliyorsun artık. Kim tutuyor bizi?
Kim tutar seni?
Ha, Podziemski.
Nasıl?
Peki bu çaylak galiba. Wiggins içeri girdi. Basit bir hücum derken reboundu aldık. Hızlı hücum başlattık. VanVleet bakalım bulabilecek mi? Dön geri. Ya o ne a** koyayım ya. Aynen öyle bak. Abi senin yanında neden? Ya oğlum ben de okuyorum şu trolü ya. Bakalım ne çıkarıyor. Ne sen izolasyon oynayacaksın oradan ha? Oyna bakalım Şengün izolasyon. Kaydık. Güzel hücum. Boşsun. Harika. Karşısına durmaya devam. Switch. Bravo. Çok iyi savunma. Harika savunduk. Harika savunma. Ona yapacak bir şey yok. Curry atar. Gel bakalım. Girer.
Nope.
Biraz uzaktı ya. Biraz dışarıdan atmış olduk. Bilsem midrange'e girerdim bu kadar. Harika savunma. Aldık reboundu. Abi ben şöyle bir şurada bir şey oynasam.
Nope.
Hızlı hücum var. Bastık smacı. Hay ya. Girer.
Nope.
Şuradan izolasyon oynayayım. Abi çekil, önüme geliyorsun ya. Allah aşkına, Allah'ın salak P F'si.
Nope.
Yemin ediyorum delirtiyorsun adamı ya. Obradoviç hücumları tamam. Şimdi yapacağız onu. Alperen'le bir iki kilo oyun oynayalım. Abi rakip mesela beni tutan çok kötü bir adam. Bunun kafasına kafasına vurmamız lazım. İçeride kim var? Draymond Green var. Gel bakalım. Ne oynayalım? Ben kendim oynamak istiyorum ama ya. VanVleet gelme. Kaçıracağım. Bomboş. Bitir. Aferin lan. İyi el gösterdik. İzolasyon oynayayım ben bunun üstüne, gel.
Al sen oyna. Bravo. Hücum yapar bu Melton anca. Savunma yapamaz. İyi el gösterdik. Bravo.
Nope.
Yok, yemiyor ankle break'te.
Anlamadım.
My Team'i galiba Kobemir de seviyor. Kobemir'le birlikte mi sevmeye başladın yoksa? Gel Alperen, senle oynuyoruz biz.
Evet.
Geliyorum abi.
Da.
Bravo oğlum. C artıdayız, onu acil B'lere çekmemiz lazım. Savunmada sıkıntımız yok aslında da. Çok uzak ya, o girmez. Yok artık. Ona oynatacak mısınız? Yazdım. Aferin oğlum, aferin. Bir de sürekli herkes kare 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 spamlıyor ya. Pas arası filan. My Team'de V L gibi bir şey yok galiba. Bota karşı da oynayabiliyorsun ama hani şimdi koydun alley-oop'u. Aferin oğlum. Savun savun. Savun onu. Çok uzak ya. Time out alsak. Girer.
Nope.
İyi faul aldık. üç serbest atış. Girer mi? Bravo. Yeşil. Bir daha hadi. Bravo. Bir yeşil. Önde kapatıyoruz ilk yarıyı. Çok iyi. Ah be. Kötü oynamıyorum şu an. B'deyim. C'de falan bile almıyor kolay kolay ya. Güzel be. Hall of Fame'de hiç atılmıyor zaten. Ball roll scoop turn yapmasak daha iyi ama. Top kaybı yaptık. Ball roll scoop turn nereden çıktı şimdi ya? Çok iyi blok be. Savunma devam. Bravo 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 bravo. İyi savunma devam. Bravo be oğlum, harika savunma. Tamam, sakin sakin. Bitir. Aferin oğlum. O menüyü L bir ile açıyorsun abi. L bire basıp yuvarlığa basınca güzel. Hücum faul. Ben kendim oynayabilir miyim? İzolasyon. Aynen. Şöyle bir sola açılalım.
Yedin artık şunları, ye bir tanesini.
Nope.
Sırf elini gösterdi diye kaçırdık mesela şutu. Girmesin artık. Gel gel. Bitireceksin Alperen. Çok iyi pas. Bitir. Ee, bravo lan. Bravo lan. İyi savunma hadi hadi hadi. Hadi hadi hadi. Ya iyi savunma hadi. Bravo, çok iyi sıçradın. Aferin oğlum, biz de sakin koşma. Ah be. Bir orada kare yapabilseydim. Boş üçlüyü attıracaktım. Of! Bir de basket faul yiyoruz üstüne. Oyun planına sadık kalmam lazım. Gelip şimdi üçlü sallarsam. Ama oğlum bu anlar için yaşıyoruz. Bu taraftan deneyelim. Aynen öyle. Hayvan gibi el gösteriyorlar, görmüyor musun? Bir yandan kısı girer. Ya ne koyayım, girer tabi, bomboş atıyor. Ya bir de blok yedik ya. İyi savunuyoruz. Göğüs göğüse çarpışıyoruz. Girmesin. Hadi bir senle oynayalım Jalen Green, gel. Ama fade oynayalım bu sefer hadi. Soktum be. Aferin lan oğlum. Girmez. Çok iyi switch. Sakin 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 koşma. Çok kalabalıklar. Bir daha fade gel. Bir üçlüğün daha var senin. Sokarsın, çok dengeli attın. Aferin lan. Tut onu. Tut onu, el göster, sokar. Ya sokar a**ına koyayım, el göster şuna ya. Senin elini kolunu.
Niye öyle diyorsunuz beyefendi? Alındım, gücendim.
Ha bir de beni kenara al. Neyse alması lazım, biraz yoruldum da. Fark açılırsa al hemen. beş. beş, üç güzel. dört. Tamam aldı beni. dört farktan dönmemiz lazım.
Nope.
Bir tane de girsin mesela şöyle yalandan. Elimde patlıyor top a**ına koyayım. Oyun kuramıyoruz. Hiçbir şey yapamıyoruz. Şu şota girmesin. İyi. Girer.
Nope.
Bravo dışarıda. Şu an sıçmış olabiliriz bir süre ama. Baksana abi çok kötü perde mesela bu. Girer. Artık girsin yani. Aşırı kötü perdeliyor abi, yok.
Girer.
Nope.
İyi, en azından adam hücum reboundu aldı. Ben koyayım senin. Sok lan. Bravo lan. iki. Lütfen artık bir savunma ya. Daha Curry de atacak ki üçlük. Girer bu da. Aldık reboundu. Fleet koş. Hadi potaya yüklenelim. Atabilirmişim ha. Hala atabilirim. Atmayayım neyse. Piçi nasıl zıplıyor baksana. Şunu perde yap be. Girer.
Nope.
Hmm. Bir tanesi girse öne geçeceğiz. Ne yapıyorsun Wiggins? Alo. Tamam bizde onlar da sıçıyor. Herkesin stamina bitti ya. Kafalar gitti herkesin. Lütfen at bunu. Dışarıya bomboşum. Yok atmayacağım. Attın. Bomboşsun. Sok. Eyvah, Podziemski boş kaldı. Tamam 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 savunma. Hay s**eyim ya. Yüklenelim. At üçlüyü be Alperen. Bomboşsun. Aferin be oğlum. Hadi bir top çal şurada lan. Kim yaptı faulü ya? Challenge diyor, challenge. Challenge yap. Challenge diyor, bu challenge değil mi? Challenge etti mi? Challenge diyor. <laughs> Dokunmadım diyor çocuk. Hakikaten hiçbir şey yok ha. Elinden çıkmış oğlum. Oo, üç gün geçmiş elinden çıktıktan sonra. Bozmamış. Hiçbir şey yok oğlum, tertemiz. Lan al şunu koyayım ya. Lan bomboş kaldı bir de içerisi. Vatan üçlü piç. Hadi iyi savunma. Ay. Sakin, sakin. Sakin, sakin. Gel Alperen. Var bu oyunumuz. Evet! Evet! on dört nokta dört, iki sayı öndeyiz. Curry. Ya Curry'nin elinden çıkarsa faul yapsak mı, ne diyorsun? Üçlük ya, Curry üçlüyü atar gibi. Savunamayız gibi de bir yandan. Bakalım ne oynuyorlar. Uzakta beş numarayı bırakmışlar. Curry'e çıkmaya çalışacaklar. Curry ile beşe döndüler. Buna faul yapsak mesela. Podziemski denen salağa. Çal be. Girmez. Girmez, aldık. Aldık, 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 aldık. Kazandık dostum sonunda.
Oh be oğlum. Maç kaç maçtır kazanamıyorduk. Tamam tamam. ikide sıfır atarız şimdi. Döner nokta yediden Curry atar. Bu maçı da kazanamayız kesin. M V P gelmez daha ya erken. Takım çok şu an moralman düşük. M V P için erken girer. Girsin. Oh. Ekran titremesi kapalı ya. O da girer. Bravo. ikide iki. Aldık maçı beyler, aldık. Golden State'i sahasında yıkıyoruz. Haftalar süren mağlubiyet serimize son veriyoruz. Bu bir çıkış olsun. Girmez. Girse de sikimde değil. Kazandık. altmış iki yapardı en fazla. Umurumda olmaz. Bang! Hadi ben kaçtım. Boy bye.